Çocuk şube aramış.
Beni e, Mustafa Bey'in eşi aradı. Ben de çocuğumun sesini duymak istiyorum. Ben dedim ki ulaşabilirsem, eğer bulabilirsem gerçekten samimi olarak söylüyorum dedim. Sizi arattıracağım. Ondan aradan e, yarım saat sonra yengesi aradı. Zeynep Hanım. O da dedi böyle böyle ben dedi hani bir sesini duymak istiyorum. Namaz kılıyorum, dua ediyorum sesini duymak için falan dedi. Ona da aynısını söyledim. İnanın ki dedim yerini bilmiyorum. Bilsem, uzlaşsam ben dedim hemen size dedim söyleyeceğim. Size arattıracağım. Siz de bir ferah alın. Tabii onlar da ana baba, yenge, teyze neyse.
Ama şimdi çocuk şube böyle bir şey söylüyorsa biz ona inanırız.
Hayır.
Yani
Şimdi Ece Hanım,
Ben bunlar <coughs> bunları konuştuk.
çocuk şubenin söylediğine inanırız.
Dedim ki ben de eğer dedim hani bunlar e, Mustafa Bey'in telefonuna ulaşamıyorum dedim e, çocuk şubeden. E, o da Mustafa Bey polis memuru. Ona dedim ki eğer dedim telefonunu ya benim telefonumu onlara verin, onlar bana ulaşsın ya dedim onların telefonunu bana verin ben ulaşayım. Hani bir hal yordamına sokalım dedim yani bu böyle gitmeyecek dedim.
Ne demek hali ortamına sokalım?
Yani bir anlaşmaya bir konuşalım, anlaşalım ne, neyse dedim hani belki hayır.
O zaman çocuk sizle, Berivan sizle mi?
O zaman dedim hani en azından bizi şu anda canlı yayında seyrediyorlar. Muhakkak anlaştığımızı veya bir şey yaptığımızı görürlerse bir muhakkak ulaşacaklar bunlar bize.
Bir dakika, siz oğlan kayıp, kız kayıp, siz neyi anlaşacaksınız anlamadım. Ne konuda anlaşacaksınız?
Ya bir yordamına varırsak diyorum, bir anlaşabilirsek hani burada veya şey yapabilirsek en azından canlı yayında bizi seyrediyorlar.
Evet. Siz oğlunuzla en son ne zaman konuştunuz?
En son yirmi beş Temmuz.
yirmi beş Temmuz'da konuştunuz. Yani oğlunuz o günden beri kayıp mı?
O gün aradı beni, dedi ki böyle böyle dedi, baba dedi, daha önce zaten kızıyla da görüşüyormuştu. Kız bütün şeyleri anlatmış ona. O da bana söyledi, böyle böyle dedi, ben dedi Berivan çağırdı, Aydın'a gidiyorum, oğlum gitme dedim. Gitme. Baba dedi böyle böyle dedi, bir de e, Avusturyalı birine kız öyle söylemiş Levent'e.
Ne demiş?
Avusturyalı benim birine satacak babam, gel beni buradan al demiş.
Avusturyalı birine mi?
Ece Hanım böyle bir şey olabilir mi ya?
Var mı böyle bir şey?
Mümkün mü? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Avusturya'dan birine.
Akrabam yok, tanıdığım yok, Avusturya ben kimse ben öyle mümkün mü ya? İmkanım var ya.
Sizin oğlunuz peki ne zamandan beri kayıp?
Tamam imkan.
Aynı tarihten itibaren.
Yani
yirmi altı Temmuz.
siz kayıp başvurusunda bulundunuz mu çocuk şube?
Yok ben onu şey yapınca hani böyle böyle ben Berivan'ı hı?
Niye kayıp başvurusunda bulunmadınız?
Pardon.
Niye, madem oğlunuz kayıp, niye kayıp başvurusunda bulunmadınız?
İşte buraya gidince böyle böyle kızı almaya gidiyorum ben deyince ben de şey yapmadım hani üstüne varmadım.
Kayıptan saymadınız.
Zaten benden ben de iki sene ayrı zaten benim oğlum. Ankara'da duruyor kendisi. Ben İstanbul'dayım, o Ankara'da.
E, Abidin Paşa'da ikamet ediyordu.
E peki bir dakika, ben şunu anlamadım. Belki çocuğun başına bir şey geldi. Siz merak etmiyor musunuz çocuğun başına? Yani illa tamam belki Ankara'da ama yani çocuk böyle bir şey dedikten sonra özellikle bir de bir kızın sorumluluğunu madem alacağını söylüyor.
Ya
Evet.
Bir şey
işte
Tabii.
söyleyebilir miyim Ece Hanım? Ee, isim vermeyeyim. Gene bu şey Aydın'da bizim yani şubeden bu arkadaş. Bunun değişiği anlattığını söylüyorum ben size. Ee, polis isim vermeyeceğim. Ben dedi çocuğu dedi, oğlanla dedi, kızı dedi, Berivan dedi, karakola teslime getireceğim dedi. O babasıyla beraber uzlaşacaksınız, uzlaşabilir misiniz dedi. Bugün. Sabahleyin otelde konuştum.
E siz o zaman biliyorsunuz bu meseleyi, konuştunuz.
Dedim demedi sormuyor kendine.
Aynı ağız çünkü bu aynı
ne dedi? Ne dedi?
Ha bak o
Ne dedi?
cümleler bunlar.
polis, ben polis memuru dedi, dedi, e, kızı Berivan'la oğlunun babası zaten bu numara dağıtan bu kendisi bize. Benim
Evet.
Pekala.
eşimi veren numara bu.
Evet.
Benim o numarayı nereden buldun? Benim eşimin numarasını. Ondan sonra polisi nasıl yani gittin de davacı olmazsa uzlaşalım.
Kimin?
Gelin de e, ben kızın olduğu yeri biliyorum. Oğlum da orada. Gelin uzlaşalım, anlaşalım diyen yine bu.
Siz yani kayıp başvurusu yapmak için değil de uzlaşalım demek için polisi aradınız, öyle mi?
Telefon dinlenmeden var bunun hepsi var. Telefon dinlenmeden dinlenmesi var hepsi.
Mustafa Bey beni aradı. Polis memuru. Bak dedi böyle böyle de uzanıyor bu iş dedi. Hani eğer dedi çocuğu biliyorsanız dedi. Böyle böyle gidin dedi bir yerden dedi ifadesini alın. Verdin dedi bir karakola dedi. Hani bu fazla uzamasın ondan sonra anlaşırsınız dedi.
Peki bir dakika, ortada olmayan çocuklarla ilgili neyin uzlaşması bu?
İşte ben de diyorum ki Mustafa Bey'e eğer bulabilirsem hani polis memuruna bulabilirsem bunları dedim. Ben dedim götürürüm karakolda ifadelerini verdiririm dedim.
E tamam bir dakika, size böyle uzlaşma dediğine göre siz bu çocukların nerede olduğunu biliyor olmanız lazım ki polis size uzlaşalım, hadi getirin buraya uzlaşalım dediğine göre.
Bakın Ece Hanım getirin buraya uzlaş şey yapalım demedi.
E ne diyor?
Çocukları dedi bulabilirsen bir karakola götür bir polis memurundan bir ifadesini ver.
Evet.
Ondan sonra dedi hani anasına babasına uzlaşabilirsiniz dedi.
Ama işte size ulaşabil Mustafa Bey'e ulaşabilirsen demiyor da size ulaşabilirsen diyor. Polisin de bir bildiği var herhalde orada, değil mi? Niye söylüyor? Sizden bekliyor bulaş, ulaşmanızı.
İşte bana bulabilirsen, ya şimdi o da arıyor ben de arıyorum.
Levent'in ifadesi mi
Ya
Ama siz kayıp başvurusunda
alınacak?
Hayır.
yap, bulunmadan nasıl arıyorsunuz?
Bana dedi ki eğer dedi bunları bulabilirsen kızın ifadesini dedi götür bir herhangi bir karakolda polise ifadesini verdir dedi.
Şimdi bakın, siz kayıp başvurusunda bulunmadığınız için bu çocuk istediği otobüse biner, hiçbir şekilde şeye, G B T'ye takılmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz. Dolayısıyla bu çocuk istediği gibi hareket edebilir. Daha korkuncu ve daha bizi en çok ürküten şey başına bir şey gelebilir ve yanında kız varken başına bir şey gelebilir.
Evet.
E siz niye kayıp başvurusunda bulunmuyorsunuz?
İşte ben ona şey yapmadım.
Ne yapmadınız?
Ben çünkü kovalıyorum, devamlı arıyorum, duydum.
Gerek duymadınız mı?
Bunu duydum, ben dedim önce bir gideyim. Yani nereye gidebilir? Ankara'yı araştırdım. Pamukova'yı araştırdım, Sakarya'yı araştırdım.
Buldunuz mu?
İzmit'i aradım, bulamadım işte.
E bulamadınız. Kayıp başvurusu yapsanız bunlar mutlu, zaten mutlaka bulunur.
Yani,
Yani sizin gidip bunları yapmanıza gerek yok ki. Siz yerini biliyor musunuz Levent'in şu anda?
hayır.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Yalan söyle efendim ya, yalan ya. Bugün benim şey var. E, gelinim var, gelinim. Zeynep dedi hocam ya. Yani arayın numarası arayın. Onu da resmini göndermiş bugün bu.
Kim?
İşte babası kendi resmini göndermiş benim geline. Ya, kendi resmini bu, kendi resmini.
Kimin resmini göndermiş? Yalçın Bey kendi
He.
Bağlansın.
resmini geline mi göndermiş?
Benim geline.
Bağlansın.
Zeynep'e mi göndermiş?
Bakın.
Evet, Emir Sultan sorun.
Bakın.
Zeynep Hanım bir bağlansa ya bize.
Hı,
Nasıl yani
Bakın.
Emir Sultan sorun.
kendi resmini?
Eşiniz de, eşiniz de beni aradı.
Hı. Hı.
Geliniz de beni aradı.
Hı.
Ben onları aramadım.
Dur, o resim bir saniye.
Onların numarası yoktu zaten bende.
Emir Sultan bir görüşümü Ece Hanım.
Emir Sultan neyi biliyor? Emir Sultan sen neyi biliyorsun bu konuyla ilgili?
O bugün ye, yengesini görüştüler.
Dinler misiniz?
Sonra ne diyor bak.
Zeynep yengeyle sen mi görüştün Emir Sultan?
Dün e, stüdyodan çıktıktan sonra yengem beni aradı. Emir dedi ablanın e, bulundu dedi. Daha doğrusu Levent'in babasının haberi varmış ablanın nerede olduğunu dedi.
Nasıl haberi varmış?
Beni de beni de çocuk şube aradı, söyledi bana dediler. Sonra ben bunu babama ilettim. Babam çocuk şubeyle görüştü. Çocuk şube dedi ki Levent'in babası sizle uzlaşmak istiyormuş.
Bak.
Sonra kızı ortaya çıkaracakmış dedi.
Hemen Zeynep yengeye dönelim. Zeynep e, yengesi e, şeyin e, Berivan'la Emir Sultan'ın. Bir dakika Emir Sultan. Zeynep Hanım merhabalar.
Evet.
Babası sizle uzlaşmak istiyormuş.
Zeynep Hanım.
Sonra kızı
Efendim?
E, te- televizyonun sesini bir kapatalım Zeynep Hanımcığım. E, siz bana bir söyler misiniz? E, Yalçın Bey size mi ulaştı?
Yok hayır, o beni aramadı.
Nasıl oldu?
Bir saniye, bir saniye.
Evet, televizyon sesini kapatınca ben şu kendi sesimi duyuyorum şimdi. Bana
Hayır, o bana ulaşmadı.
nasıl oldu?
Ben e, Özlem abla var, ben onun numarasını aldım hani anlatmak için, hani çok merak ettim Berivan'ı da.
Evet.
O yüzden hani konuştuk, kötü bir şey de söylemedim ben de. Hani dedim merak ediyorum sonuçta dedim yengesiyim dedim, benim evimden gitti dedim. Hani çok merak ediyorsun hani ölü mü sağ mı diye size dedim ulaşıyor mu falan dedik biz Levent dedi. O dedi ben dedi yurt dışındayım dedi.
Kim?
Ee, Yalçın Bey.
Ne zaman?
Dün.
Dün yurt dışında mıymışız? Yurt
Evet, işte görüyor
Evet, bana
dışında mıydı?
musun?
Şehir dışındayım dedim.
kendisi öyle söyledi.
Ha.
Bakın.
Ha, il dışındayım dedi.
Şehir dışındayım.
İl dışında, şehir dışındayım dedi.
Ha, şehir dışındayım.
Bunu, bunu
Evet evet evet.
Tamam, o başka şey. Anladım, tamam. Şehir dışındayım demişiz.
Ondan sonra dedi e, Berivan dedi eğer dedi hani dedi bir şey olursa dedi ben size dedi dönerim dedi.
Tamam.
ne demişim?
Sadece ben resmi de şöyle gördüm.
Ha.